Sizlerle birlikte resim defterimi inceleyeceğiz. Benim resim defterim şöyle bir şey. Böyle bir şey. Şimdi inceleyeceğiz. Şimdi bu ilk sayfasında daha yeni çizmişim. Böyle buralarda ilerliyorum böyle işte. Böyle. Sonra bu böyle çok güzel. Bunu arkadaşlarım okulda çizdim ben bunların hepsini. Bunu Yusuf'tan kullandım bu keçileri. Burada da çok kötü yapmışım. Neyse onu geçelim biz. Arkadaşlar buna bakmasanız olur mu? Çünkü yani kötü. Burada bunun burası yırtıldı. Bunu böyle görseniz bu çünkü böyleydi. Bu arada size göstermem lazım. Benim resim defterimde oldu. Siz bunları bakın. Geldim. Bakın. Bir dakika. Tadadadam. Arkadaşlar sırf bunu yapmak için uğraştım. Arkalarına cırt cırt taktım böyle. Ama yapışabiliyor tabii ki de. Ve kartla çıkarıyor. Böyle concealer. Hemen makyaj yapalım bence biz. Şimdi kızımızı güzelleştirmeye başlayalım. Şimdi bu çok yapışkan olmadı. Neyse. Bunu böyle sürelim. Sonra koyalım. Sonra onu dağıtmak için bir şeyimiz var. Böyle dağıtalım. Sonra bunu takalım. Bu fondötenmiş. Fondöteni önce yapmamız lazım. Neyse. Sonra concealer. Sonra allık. Burada niye bu kadar hızlı çekiyorum deyince ben yani burada ayaklarım gözüküyor, bir şey olmasın. Ben bunları çünkü çok fazla yapmayı sevmemiştim o gün. Ve benim elim sevmediğim için böyle şeyleri böyle hızlı yapıyor. Bunu ben kontrol edemiyorum. Bunu görünce midem de bulanıyor. Neyse. Geçelim.
Geçelim arkadaşlar. Ve rujumuzu da sürdüğümüzde okeydik. Okey. Böyle arkadaşlar. Bir dakika. Böyle bir şeyim var. Bir dakika. Şöyle de göstereyim böyle. Neyse. Arkadaşlar, sizi öpüyorum. Videom abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşürüz. Herkese iyi bayramlar.